Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde AutoCAD programında Rectangular yani dikdörtgen çizme komutunu göreceğiz. Arkadaşlar, hazır dikdörtgen çizme komutu var AutoCAD'de, Rectangle. Burada baktığımız zaman, üzerinde durduğumuz zaman bakın bir ve iki noktalı e, şekilden de ön izlemeden de anlaşılacağı gibi dikdörtgeni çizerken çapraz iki noktayı tarif ederek, iki köşeyi tarif ederek dikdörtgen çizebiliyoruz. Tabii ki line komutuyla da çizebilir ama tek tek, ama dikdörtgen komutu bize kolaylık sağlıyor. Örneğin şekilde, resimde yatay yüz elli, yüksekliği yüz olan bir dikdörtgen. Bunu nasıl çizeriz? Dikdörtgen komutuna, rectangle komutuna tıkladık. Bizden birinci corner, birinci köşeyi istiyor. Tıkladık. Yukarı doğru yazıyoruz. Önce yatay konumunu yazıyoruz. Yatay e, uzunluğunu yazıyoruz. yüz elli virgül yüz dediğimiz zaman enter çizildi. Önce burada dikkat edeceğimiz husus, önce yatay uzunluğunu girmek. Yani şu şekilde bir ince uzun bir şey çizeceksek önce yatay oda olarak yüz on virgül yirmi mesela. Şöyle yazmış olsaydık yirmi virgül yüz on demiş olsaydık dik olurdu. Çünkü ilk yazdığımız ölçü yatay uzunluk, sonraki dikey uzunluk. Peki diyelim ki biz bu dikdörtgenin içerisine şöyle köşelerine birer tane daha dikdörtgen çizmek istiyoruz. Ve dikdörtgenlerin uzunluğu da diyelim ki yirmiye kırk olsun. Şu köşe iç tarafa doğru yirmiye kırk. Bakın şekil çizdiğimiz zaman imlecin o yanındaki ölçülere bir bakar mısınız? otuz bire eksi otuz. X ölçüsü, yatay ölçüsü sağa olduğu için tıpkı eklemeli ölçü sisteminde olduğu gibi sağa olduğu zaman artı oluyordu. Sola olduğu zaman eksi oluyordu. Yükseklik yukarı doğru olunca artı oluyordu. Aşağı doğru olunca eksi. Burada da aşağı doğru olduğu için y eksi otuz olduğunu gösteriyor. Biz de o yüzden eksi katacağız. Aksi takdirde yukarı doğru gider. İç tarafta olmasını istiyorsak ne demiştik? kırk milimetre sağ. O zaman yazıyoruz kırk virgül eksi yirmi. kırka yirmi.
Bu arada komuttan çıktık. Her seferinde buraya dönmemize gerek yok. Enter dediğimiz zaman en son kullandığımız komut aktif olur. Köşeyi yakalıyoruz. Bu sefer sola doğru olacağı için eksi kırk, eksi yirmi. Çünkü yükseklik aşağı doğru. Eksi, eksi kırk, ha, eksi yirmi dedim ama yirmi yazdım. Eksisini katmamışım. Doğru söyledim. Yanlış girmişim. Tıkladık. Eksi kırk virgül eksi yirmi. Enter. Tekrar Enter'a basıyorum. Tıklıyorum. kırk virgül yirmi. Enter. İstediğimiz ölçüde yapabiliriz. Enter. Tıkladık. Sola doğru olduğu için eksi diyelim ki eksi elli olsun. Virgül otuz olsun. Bu da farklı olsun. Bu şekilde dikdörtgeni çiziyoruz. İleride dikdörtgen taşıma, yani bir iki ders sonra taşıma komutlarını, kopyalama komutlarını gördüğümüz zaman bunları rahatlıkla istediğimiz tarafa gidip kopyalayabileceğiz. Onları ayrıca değineceğim. Evet, rectangle komutu basit. Bu kadar. Zor bir şey değil. İyi çalışmalar dilerim.